DyorEX Boluspor, Spor Toto birinci Lig'in on beşinci haftasında kendi sahasında Sakaryaspor ile karşı karşıya geldi. Kırmızı Beyazlar maçın ilk yarısını sıfır sıfır berabere bitirdiği mücadelede Sakaryaspor'u bir sıfır mağlup ederek haftayı üç puanla kapattı. DyorEX Boluspor'a galibiyeti getiren golü seksen beşinci dakikada Gökhan Alsan kaydetti. Kırmızı Beyazlar aldığı galibiyetle puanını yirmi beşe çıkardı. Karşılaşmaya DyorEX Boluspor başladı. DyorEX Boluspor maçın yirmi birinci dakikasında gole yaklaşan taraf oldu. Landel seri çalımlarla ceza sahasına kadar girip topu Melih ile buluşturdu. Melih'in şık vuruşu direği sıyırarak avuta çıktı. DyorEX Boluspor maçın otuz dokuzuncu dakikasında gole bir kez daha yaklaştı. Sakaryaspor ceza sahasında topla buluşan Melih ayağının içiyle sert vurdu. Top bir kez daha yandan avuta çıktı. Maçın ilk yarısının sonuna iki dakika süre ilave edildi. Karşılaşmanın ilk yarısı sıfır sıfır eşitlikle sona erdi. DyorEX Boluspor maçın seksen beşinci dakikasında golü buldu. Kayamba'nın sağ kanattan yaptığı ortaya ceza sahası içinde vuruşunu yapan Gökhan Alsan topu filelere gönderdi. DyorEX Boluspor bu golle Sakaryaspor karşısında bir sıfır öne geçti. Karşılaşmanın sonuna beş dakika süre ilave edildi. DyorEX Boluspor'da maçın uzatma dakikalarında Burak Asan sarı kart gördü. Maçta kalan dakikalarda başka gol olmayınca DyorEX Boluspor kendi sahasında Sakaryaspor'u bir sıfır mağlup ederek üç puanın sahibi oldu.